Bakın, eşkıya baskısını kaldırdığınız an halk gerçek demokrat, gerçek doğruyu buluyor.
Yani o köylere gidip mesela sandıkların başında askerlerin beklediği şeyleri herhalde söylüyorsunuz. Yani benim bildiğim bir sürü öyle seçim hikayesi de var.
Ben askerler meselesi şu, sandıkları
Bir şey sorabilir miyim? Kürtler PKK'den korkuyor da General Osman Pamukoğlu'ndan korkmuyor, öyle mi? Yani korkutan PKK siz değil.
benden korkman için bana ateş, benden korkman için bana ateş etmen lazım.
Yahu siz üniformalı bir ordu olarak başında duruyorsunuz adamın.
Ateş, ben, ateş, bakın, benden korkman için ben senin bir şey söyleyeyim.
Ben olsam sizden korkarım.
Benden bir şekilde korkarsın. Silahını bana doğrulttuğun an kork.
Yo, şu anda da korkuyorum. Şu anda da korkuyorum.
Niye korkuyorsun?
Öyle bir düşmanlıkla dolusunuz ki, öyle bir düşmanlıkla dolusunuz ki her söylediğiniz savaşçı ve korkutucu bir ifade taşıyor.
Sen burada, sen, ne düşman? Bak ben bir şey söyleyeyim.
Siz o köylerde bulunduğunuz sürece bu savaş bitmez.
Evet. Ne yapalım? Çekilelim mi aziz kardeşim?
Tabii ki çekileceksiniz.
İşte başka bir şey
Öyle mi? Ben bir
Tabii ki
konuşalım.
şey söyleyeyim.
Yani
çekileceksiniz.
Ben bir şey söyleyeyim.
Şu açılımı.
başka bir yolunu konuşalım.
Biz hiçbir yerden çekilmeyeceğiz.
Ya bu konuşma ya kendi
Buyurun devam edin.
Evet, biz
kendimize ezberinin doğrudur.
son olarak şunu da sormak istiyorum. Bu açılım, bu gidişiyle doğru mu gidiyor? Nereye gider? Ne kadar zamanda biter?
Çok kısa söyleyeyim. Şimdi hani bunun içeriği yok, çerçevesi belli değil falan. Ne kadar güzel oluyor, bir tartışma başladı. Hiç konuşamadığımız şeyleri konuşuyoruz. Ve mesela bu programın Sayın Osman Pamukoğlu'nun siyasal kariyerini bitireceğine kesinlikle inanıyorum mesela. Niye?
Sağ ol.
Tartışıyoruz çünkü.
Ben size söyleyeyim.
Çünkü bakın bu arkadaşımıza diyorum, sen bu diye bu eşyaya denir. Muamelesi yapan bir kişinin siyasal lider olması mümkün değildir.
Sen terbiyeni kendine sakla beyefendi. Sen bana nasihat ve tavsiyede bulunamazsın.
Ben size siz diye hitap ediyorum, sizi tanımıyorum çünkü. Türk töresinde tanımadığı kişiye siz diye hitap edilir.
Bu millet sizi tanıyor. Sizi, bakın ben bir şey söyleyeyim.
Siz diye bilemeyen bir adamın siyasette yeri yoktur.
İkide bir, ikide bir, öyle mi?
Siyaset saygı meselesidir.
Siz, bir dakika. Senin bütün bu konuşmaların, siz ve hepinizin konuşmaları.
Siz ve hepinizin.
Partiyi, bir dakika.
Burada emir komuta yoktur beyefendi.
Partiyi, ben bir şey söyleyeyim.
Emir komuta yok burada.
Partinin, ne ben sizin gibiler benim komutamda olamaz.
Siz derdinizi anlatırsınız bize, o kadar. Ama hiç zaten kabul etmezdik sizin komutayı. Hiç merak etmeyin.
Hayır olamaz, şöyle olamaz.
Hiç, hiç, hiç kabul etmezdik.
Ben bir şey söyleyeyim. Bu program var ya ve bundan sonra program.
Siz üçüncü parti olduğunuzda siyasetten çekileceğinizi burada taahhüt ediyor musunuz?
Dünyadan haber
Dürüst bir adam bunu yapar.
bak
Yapar. Yapar mısınız bunu?
senin böyle polemiklere girme. Git onu akademinde kendine benzeyenler anlat.
Siz beyefendi, siz beyefendi, siz.
Siz bir dakika. Size sen demek bile, yani şu anda konuşmalarda bile şu var, şunu görüyorum.
Tarafsın. Dağdakilere
Siz beyefendi, siz diyeceksiniz. Siz diye hitap edeceksiniz.
insan adam olana öyle söylerim. Dağdakilere moral vermekten öteye gittiğiniz yok.
Vay.
Evet, bunu yapıyorsunuz.
Vay. Vay.
Kürt raporları hazırlayıp para alıyor musun?
Hayır almıyorum.
He?
Hayır almıyorum.
Almıyor musun?
Hayır.
Kaç tanesinden aldın, kaç tanesinden almadın?
Top, top.
He?
Hemen söyleyeyim. Hemen.
Peki.
Soru mu bu? Soru mu?
Peki, bir dakika.
Hemen cevabını vereyim mi?
Peki.
Bunun sonuna bir yere
Hemen vereyim mi cevabını?
Hangi,
varamayız.
Hemen cevabını vereyim mi?
bir dakika.
Ya soru soruyorsunuz.
Bir dakika.
Soru soruyorsunuz. Cevabını alın.
Bitmedi soru.
Cevabını alın. Ön yargıyla hareket etmeyin. Odalar Birliği için hazırlanan o meşhur raporu ben Odalar Birliği Başkanlık Özel Danışmanı olarak yaptım. Bir kuruş almadım. Odalar Birliği Yönetim Kurulu bunu basına duyurdu.
Peki Avrupa fonlarının hangilerinden destekleniyorsun?
Duyurdu. Hangi Avrupa fonu üstadım?
Avrupa fonlarının hangisinden destekleniyorsun?
Hangi Avrupa fonu?
Kişisel
Bak uydurup konuşmayın.
Fonları getireceğim.
Lütfen getirin.
Ne olur.
O belgeleri de getireceğim.
Lütfen
Bir
Tamam.
getirin.
İşte
şey ne olur.
Lütfen.
şöyle. Ve moral ver dağdakilere. Ve millet de sizi izlesin.
Siz hezeyan içindesiniz biliyor musunuz? Hezeyan, hezeyan.
Biz yürekli adamlarız.
Ben bir müsaade ederseniz
Biz böyle deniz anası gibi dönüp yanmayız.
Namık Kemal Zeybek'e bir şey sormak istiyorum.
Bu siyaset falan
Tamam mı?
Namık Kemal Zeybek'e ben sormak istiyorum.
değil. Bu siyaset falan değil.
Şimdi çözüm artık gelin.
Deniz anası gibi.
Yani DTP'nin eksik bulduğu şeyleri Diyarbakır'da eksik buluyor diyeyim. Çünkü Diyarbakır DTP'nin mobilize bir kenti.
o zaman Diyarbakır PKK'nın da oradaki etkinliği galiba gözle görülüyor.
Tabii ki, tabii ki, tabii. Yani DTP'nin ve PKK'nın eleştirdiği, eksik bulduğu, zayıf bulduğu noktaları <laughs> Diyarbakırlılar da aynı şekilde kabul ediyor.
Orada geliyor, dönüyor, dolaşıyor. Hani siz diyorsunuz ya, önce dağın söndürülmesi gerekir. Ondan sonra değil mi sizin
Ya Mehmet Ali Bey, <clears throat> bu bireysel haklar ve özgürlükler ve demokrasiyle ilgili mesele partinin adı gibi. Hak ve eşitlik. Bu ikisi bu ülkede olmadığı için bu parti kuruldu ve halk kurdu bu partiyi. 36 günde kurdu. Bakın 57 il, 220 ilçedeyiz. Ben 1 lira vermedim genel merkezden. Halk finanse ediyor. Mesela Doğu Anadolu'da Batı'dan daha erken kuruldu. Neresi biliyor musun? 7 ilçesiyle beraber Van. Hak ve Eşitlik Partisi. Özalp dahil, yukarı Başkale dahil. Batı'daki illerden daha erken kurdu Van, Van il merkez ve 7 ilçesi dahil. Ve hepsi de Kürt vatandaşlarımız. Bizim burada bir sorun yok. Yok böyle bir şey. Ve ben bir şey söyleyeyim. Oraya en hızlı gidecek olan, en çok yatırım yapacak olan ve halkı en çok kucaklayacak olan biziz. Burada mesele şu.
Bakınız, oradan şu anda 72 milyon, 73 milyon, 30 milyon, 34 milyon genç bu sahadan geçti, şu anda batıda yaşıyor. 34 milyon genç. Yani karakollarda bekledi, kayaların dibinde bekledi, soğukta bekledi, elleri yüzüldü, yüzleri parçalandı, bekledi, dişleri kırıldı. 35 milyon ortalama orada çarpışma lafı burada bekliyorlar şimdi. Evet.
Sizin kitleniz, <clears throat> pardon, siz daha çok o kesimi mi?
Yo hayır, bizim hanımefendi ben söyleyeyim. Şu anda meclisteki partilerden birinden %36, birinden %27, birinden %13, birinden de %6'yız. Oy alıyoruz şu anda. Meclistekilerden. Evet. 220 bin kişiyi getireyim. 20 binlik paket herhalde. Yaş ne biliyor musunuz? 18, 35 kadınlar ve erkekler. İşte partinin gücü. Bunu çok iyi tahlil ettiğimizden ve şu anda psikoloji belli olduğundan ben öyle alıştıkları klasik particiler gibi böyle ip cambazı, at cambazı, bilmem ne cambazlığı bilmeyiz. Bir şeyi söyleyince elimizdeki donelerin çok güçlü olması lazım.
Ama burada sizin için en büyük herhalde rakip Milliyetçi Hareket Partisi.
Yok, hepsinden diyorum. Şu anda diğerlerinden de. Hayır.
DTP de rakip midir size acaba?
DTP rakip o değil herhalde.
DTP, hayır, DTP meselesi şu anda şöyle, biz Güneydoğu illerinde de örgütlendik. Şey hariç. Yani Şırnak ve Hakkari. 57 ilde örgütlendik. Bakın ben biraz önce verdiğim şey Van. Van'daki 7 ilçeyi merkez, il başkanı hepsi Kürt vatandaşlarımız. Hak ve Eşitlik Partisi'nin bir batıdaki ilden daha erken kuruldu. Bakın halk bizi anlıyor. Yani bizim derdimiz dağlardaki eşkıya. Bir de el oğluna yaranarak bu işler olmaz. El oğlu.
Yok, MHP'de yani MHP'nin de teşkilatları vardı da o nedenle soruyorum ama yani oy alamıyorlardı.
Hayır biz hanımefendi biz daha 8-10 aylık partiyiz.
Hı hı.
36 günde kuruldu. Ben siyasete falan böyle meraklı değilim. Halkın ısrarıyla kurdum ve 36 günde parti kurulmuşmuş, görmüş müsünüz? 1726'dan beri dünya siyasi tarihi var. Bir tanesine bakar mısınız?
Peki.
Ve 5 kuruş vermeden, genel merkez 5 kuruş vermeden 60'a yakın il, 220 ilçe nasıl takır takır çalışıyor? Bunun düşünülmesi gereken bir şey değil mi?